Çocuğun cinsiyetini merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Sen de etme. Ne yap et erkek doğur.
Ne yani? Kız olsa?
Şansını zorlama. Çocuğumun anasısın. Ama yok, ille zorlayacaksan unutma. Henüz çocuğumun annesi değilsin.
Sen bana bir şey olsa deli olursun.
Niye?
Çünkü bence sen beni çok seviyorsun. Davete beni niye götürmedin?
Davet değildi, dümendi.
Dümen de olsa beni götürseydin ya. Herkes oradaymış.
Kim okuyor lan bunları sana? Standart mı?
Yok. Şimdi senin ağzından aldım.
Demek ki üzüm üzüme baka baka harbi kararıyormuş. Ben senin gibi geveze oldum, sen benim gibi ağızdan laf almaya başladın. Cinsiyeti neymiş?
Ben cinsiyetine baktırdım demedim ki.
Meraktan ölürsün lan sen. Nereye baktırmıyorsun?
Söylemem.
Gamze.
Erkek.
Aferin lan.